Büyük şehirlerdeki kalabalığı geride bırakarak kendi arazilerini alan ve yaşamlarını inşa eden insanların hayat hikayeleri. Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Deniz. Hobimle işimi birleştirmek adına bu kanalı açıyorum. Sizinle inanılmaz hayatlara dokunacağımıza eminim. Kendim de dahil olmak üzere büyük şehirlerdeki yüksek tempolu yaşam, stres hepimizin baş belası. Bu döngüden hepimiz çok sıkıldık. Üstüne de pandemi bizi çok değiştirdi. Betonların aslında bizi mutlu edemeyeceğini anladık. Ve başka bir gerçek yüzümüze buram buram vuruyor. Deprem. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve depremi düşünmeden geçirdiğim hiçbir gece yok. Hepimiz bu düşüncelere kapılıyoruz. Ve depremle birlikte, pandemiyle birlikte ilklerimiz değişti. Hayatımız olduğundan daha değerli. Aslında değerliydi, sadece biz bunun farkında değildik. Bu yüzden insanlar artık modern yaşamın getirdiği tüketim çılgınlığından uzaklaşıyor. Daha basit, daha huzurlu bir hayat seçerek köylere veya kasabalara yerleşmeye başladılar. Bu kanalı açma amacım, insanların şehirden uzaklaşıp kırsal hayata nasıl adapte olduklarını ve bu deneyimlerin onları nasıl değiştirdiğini anlatmaktır. Büyük şehirlerdeki kalabalığı geride bırakıp Anadolu'nun belirli yerlerinde arsa ve arazi alan ve kendi yaşamlarını inşa eden insanların hayat hikayelerini dinliyor olacağız. Ve yeri geldiğinde güzel bulduğumuz arsa ve arazileri birlikte inceleyip değerlendirme yapacağız. Yerleştikleri yerlerde doğanın sunduğu özgürlük ve sakinliğin tadını çıkarırken modern dünyanın karmaşasından uzaklaşan insanlarla tanışıyor olacaksınız. Şehirden kırsala geçiş yapan insanların hayat hikayeleri değişim, cesaret ve biraz da macera dolu. Sizlere yeni perspektifler sunarak bu yaşam tarzını merak eden insanlara ilham vermeyi planlıyorum. Bizimle ortak hayalleri kuran insanların hikayelerini dinleyip sizin hayalini kurduğunuz o hayata adım atmaya cesaret olması ümidiyle böyle bir girişimin içine girdik. Bazılarının hikayesi tamamen bağımsızlık mücadelesi. Evet, şifre Anadolu. Yüzyıllardır atalarımıza sahiplik etmiş bu topraklara hakimiyet kurmak için dönüyoruz. Ben kendimden biraz bahsedeyim. Aslında doğa çocuğuyum diyebilirim. Kendimi bildim bileli büyük şehirlerden hep kaçtım. Antalya'da küçük bir kasabada biraz yaşadım. Hem çalıştığım yer hem de yaşama şartları beni çok tatmin etti. Zaten o dönem iyice fikrimi pekiştirmiştim. Ben küçük yer insanıyım. Ama pandemiyle birlikte kaçtığım yere çekildim. Kafamda hiç yokken İstanbul'a yerleşmek zorunda. Tabii ki de adapte olmaya çalışıyorum ama sadece kendimi avutuyorum. Bir gün bu döngüden ben de kaçacağım. Hayatım boyunca hobilerim doğa sporlarıyla alakalı oldu. Doğa sporlarını bayılarak yaptığım söylenebilir. Aslında ben toprak ve ateşle bir olmayı seviyorum. Bu sevgim beni kampçılığa sürükledi. Kendimi baştan yarattım diyebilirim. Bunun yanında, bunun yanında dağ yürüyüşlerini de ekledik ve ben bir doğa insanı oldum çıktım. Doğa sporları adrenalinin, keşfetmenin, özgürlüğün birleştiği benzersiz deneyimler sunar.
O heyecan. İşte bunlar insanların gerçekten yaşaması gereken şeyler. Doğa sporları adrenalinin, keşfetmenin, özgürlüğün birleştiği benzersiz deneyimler sunar. Doğa sporları aslında fiziksel aktiviteden ibaret değil. Aynı zamanda doğayla bağımızı güçlendiren, stresi azaltan ve bizi daha bilinçli yaşamaya teşvik eden bir deneyimdir. Bölüm ikide görüşmek üzere.